Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? İyisinizdir umarım. Bugün arkadaşlar motorumuzdaki SC egzozu söküyoruz ve motorumuza Tiger takıyoruz. Bildiğiniz üzere arkadaşlar ben CBR 125 dönemlerinde, R25 dönemlerinde hep Tiger egzoz kullanıyordum. Abart egzoz olarak Tiger egzoz kullanıyordum. Onun haricinde başka bir marka egzoz takmamıştım. Ama R6'ya geçtikten sonra hiç Tiger egzoza geçmedim. Direkt olarak SC egzoz taktım. Hani bundan önce bir tane daha SC'm vardı. Bu ikinci SC'm. Hiç Tiger takmadım. Hiç R6'da canlı olarak Tiger'ın sesini de duymadım. Bugün arkadaşlar ilk defa R6'mıza Tiger egzoz takacağız. Hatta ve hatta şu SC egzozu çıkardığımızda da motorun egzozsuz sesini duyuyor olacağız. Hızlıca geçelim çünkü hava durumlarında saat 2'den sonra fırtına falan bir şeyler diyordu. Hazır hava güzelken işimizi hızlıca halledelim. Şimdi kanka dedin ki bana ilk bunu, ben bunu bu arada yapmıştım daha önce. İlk R6 ile ilk ceza yediğim dönemde. Aslında elim yatıyor kanka da şey yok. Alet edevat sıkıntılı, baksana penseyle tutuyoruz bunu. Bir de şunun böyle kaliteli alyanlar var. Onlarla yapmak varken böyle gariban işi alyanlarla egzoz sökmeye çalışıyoruz. Uğraştığımız şeye bakın ya. Ama değecek bence kanka. Değecek. Hazır dedim çapının Tiger egzozu varken şunu bir test edelim. Nasıl olacak görelim. En azından 3 yıl motoru sürdüm.
Kırdın.
Ne oldu lan?
Tamam işte çıktı.
3 yıl motoru sürdüm. Daha canlı olarak kimsede de böyle Tiger egzozla nasıl ses çıkıyor görmedim. Yay var, yayı unuttuk.
Yüksek CC'ye Tiger egzoz takmıyorlar kanka zaten.
İlk aldığım dönemlerde birisi bana videosunu atmıştı. Ya da almadan önce de olabilir. Hani bak R6'da Tiger böyle çok güzel falan filan diye ama yani anlaşılmıyor. Çünkü adam yani yıllar önce, 3 yıl önce iPhone bilmem kaçta veya Samsung bir telefonla videosunu çekmiş. Rüzgar sesi geliyor, bir şeyler geliyor, anlaşılmıyor. Yani canlı çok merak ediyorum o yüzden. Bugün de ilk defa Tiger'ı R6 ile, ilk defa R6'yı Tiger'la duyacaklar için de hani olabildiğince rüzgar sesi olmadan bunu size yansıtmaya çalışacağız.
Çıkaramayacaksın sandım bir an.
Tekte. Babacım sen rahat olsana.
Tamam onu çekiyorsun geliyor zaten. Sağ sol sağ sol yok. Sıcaktan gevşemiştir o. Heh, bu kadar.
Kusacağım şimdi.
Kanka bu ne şimdi? Her şey bunda mı?
Evet.
Allah! Her şey bunda oğlum, nasıl onda? Şimdi arkadaşlar çalıştıracağım ve gidip gelmek istiyorum.
Cidden böyle çalıştıracağım mı?
Hızlıca bir ekipmanları giyeyim mi?
Ya şöyle hiçbir yerde ev yok gördüğünüz gibi. O yüzden gönül rahatlığıyla bu egzozu bu şekilde bağırtabiliriz.
Aynen. Ya arkadaşlar trafiğe açık alan ama burada trafiğin açık olduğunu milyarda 5 milyar katrilyonlarda bir kuruş insanın bildiği bir alandayız. Yani kimse buranın trafiğe açık olduğunu bilmiyor. Kimse gelmiyor. Bakın yani çok o kadar emin konuşuyorum ki şu arkadaki yolu bile kullanan kimse olmaz. Kısa mesafe gideceğim ama ekipmansız kesinlikle motor sürmüyoruz. Yaklaş.
Ses patlayabilir.
Biz patlamayalım.
Biz patlamayız herhalde ya. Şimdi ama alev atacak değil mi bir de? Üf.
Bilmiyorum da ilk defa bunu da böyle dinleyeceğim ha. Daha önce hiç çıkardığında çalıştırmadım. Oğlum. Bugatti Veyron böyle Porsche bir şeyler oldu bana. Ford Mustang falan oldu, bu ne?
Kıyamet bugündür ya ümmeti Muhammed.
Kulağım titredi mi?
Kulağım duymuyorum şu an.
Arkadaşlar kulağınız titredi mi?
Duymuyorum.
Bak şu an İzmir'deyiz. Polisler sesi duyup İstanbul'dan buraya gelecekler.
Oğlum dur. Beni almadın.
Beni almadın, beni almadın.
Ne ses be oğlum ya. Yavaş. Yavaş la yavaş. Kaçla gidiyorum.
Felaket. Kask var. Kulağım aşırı derecede ağrıyor, titriyor.
Çok bağırıyor oğlum zaten.
Dışarıdan nasıl geliyor?
Dışarı boş ver. Şurada kocaman evler var ya burada. Bu evler kesin duyuyordur.
Bu çıkarmayalım ama bence.
Yok kanka, takalım takalım.
Değil mi? Gerek yok. Bu sesten sonra Tiger gibi geldi. Keşke bunu en son yapsaydık ya. Sığacak mı kanka?
Sığacak sığacak. Aynı aynı aynı.
Hemfikir miyiz?
Evet. Aynısının tersini yapacaksın işte kanka. Aynen sok. Hayır lan öyle ters değil.
Sığmayacak, sığmayacak.
Sığacak sığacak. Sığdı sığdı.
Sığmaz.
Nasıl sığmaz ya?
Dayanamam.
Anne çok kalın egzoz geldi ya. Ondan.
Yani.
Sıkıştır sıkıştır. Eğdir biraz. Kanka egzozumu yamulttun. Motor öne gidiyor.
Egzozu geç, motor öne gidiyor. Kanka bence sen yap bunu ya. Ben kameraya geçeyim. İt kanka. Ha bak sen yapıyorsun. Sen bu işin ustası olmuşsun. Sen bu işin dehası dahisi olmuşsun kanka. Bence de biraz <laughs> egzozun şeyi saçma olmadı <laughs> kanka.
Çok büyük kanka. Bayağı uzun.
Yay atalım ya, yetmez mi tutmaya şimdilik?
Tutar yeter.
Tamam hiç uğraşma, yay yapalım. Yayı ben çok güzel takıyorum da bence sen tak kanka onu.
Taktım.
Nasıl yani?
<laughs> Taktım işte abi.
O yay bir yaramaz ki.
Tam zaten çıkaramaz kanka. Devam et böyle.
Bir şey olursa egzoz düştü falan ben ödemem bir şey. Okudum, onayladım.
Okudum onayladım. Tiger'lı sesini duyalım şu canavarın. Sana bir şey diyeyim mi? Çok güzel. Bence böyle kullan. Tiger egzoz alın.
Harbiden lan.
Çok tatlı geliyor ses.
SC halt etmiş. Vallahi SC halt etmiş.
Oğlum replikaydı zaten SC.
Öyle de demiyorsun gerçi de.
Yani bence böyle daha güzel. Oy, o neydi öyle?
Yaklaş yaklaş.
Kapatsana be. Kanka alevi çok güzel atıyor. Keşke kamera görse. <laughs>
Sesi güzel bu arada ama biraz sanki böyle cızırtılı değil mi ya sesi?
Çok tatlı geliyor ses. Kanka bana normal geldi.
Bir de benim SC'den daha fazla çıkıyor sesi.
Hayır lan abartma.
Kullanılmaz ki ama böyle. Bunu özel boru yaptırman lazım bir daha.
Küçüklerden alırsın. Olmaz mı? Şey küçük değil pardon. Tamam. Dediğin gibi şuraya bir tane boru yanlamasına şöyle gelecek.
Şöyle oraya gidecek.
Yani dikine gelecek. Aynen. Yani şuralara falan gelecek.
Bir giderken deneyelim, inşallah düşmez kanka. Düşerse
Çok da
Hayır yakıştı da biliyor musun motora? Oğlum en azından rengiyle bir tık daha uyumlu oldu. Bak daha yakışıklı oldu.
çok büyük ama kanka ya. Bak ben SC şeyden seviyorum. Tüpü küçük olduğu için seviyorum. Bu bayağı büyük ve bunun RS, şimdi bu Tiger TR 780. Bunun RS modelleri var sanırım. RS 780 oluyor galiba.
Kısa tüp mü?
Hani o kısa tüp oluyor. RS'ler güzel yakışır. RS'ler büyük ihtimalle direkt böyle racing motorları üretilen bir şeydir.
Yok.
Sallıyorum tabi.
Falan filan yani.
Kanka benim bildiğim racinglerin böyle hep büyük ya tüpleri.
Küçük motora da küçük egzoz takar mısın? Takarsın. Kaba durmasın diye takarsın. İşte bilmiyorum kanka yani ne için yapıyorlar, nasıl yapıyorlar bilmiyorum. Gidiyorum.
Hadi git. Çok iyi lan.
Oğlum aynı lan.
He aynı.
Değil mi?
Değil tabi oğlum, manyak mısın? Evet patlamaları fazla geliyor SC'ye göre.
İnsanlar ne diyor biliyor musun? Abi diyor birinci vitese geliyorsun geçiyorsun diyor. Öyle anlaşılır mı? Çık şuraya bas diyor kanka. O zaman kask kameramı açıyorum.
Aç, yapıştır gelsin.
Evet arkadaşlar, çapın geliyor. Şimdi biz yavaştan aşağı geçelim. Şuradan yukarı doğru tapa gaz gideceğiz artık. Şu an ters yöne girdik. Ama yani dediğim gibi ilk kuruş insan buraya gelmez. Taş var! Yani arkadaşlar buralarda basmakta işte bu taşlar yüzünden biraz sıkıntı. Şuradan o dönüşümüzü atalım. Nasıl? Abi dur dur. Abi bir şey diyeceğim. Ne oldu?
Kanka o kadar çok kaliteli çekiyoruz ki kartın dolmuş.
Dayanamam. Tamam şu bu hafıza kartını alırız, sıkıntı yok. Kanka çekmemiştir belki de şey yapalım ya. Telefondan çeksen full, bir daha gideyim geleyim. Bir jandarma mandarma gelirse yalnız yeriz. Şöyle dönelim hocam. Bir daha gidelim arkadaşlar. Bakalım telefon kamerasında ses nasıl geliyor.
Yani bence bu egzoz daha güzel. Satayım kardeşim sana. Ha? <laughs> Satayım mı? Kardeşim lastik bitti, lastik.
Kanka! Tiger başka ya.
Tiger başka kardeşim.
Vallahi Tiger başka. Sevdim ben bunu ama almayacağım.
Duydunuz. Almayacağım diyor. Ayıp ya.
Bu arada arkadaşlar Çapın egzozu bu egzozu satıyor. Hani eğer ki almak isteyenleriniz varsa, bu çok yalnız haberi arka frene asılıyoruz da biraz sıkıntı olacak gibi geliyor bana. Şöyle ki şu an bu Tiger egzoz MT7'ye de oluyor. Böyle gördüğünüz R6'ya da oluyor. Ya büyük ihtimalle çoğu motorunuza olur. Ben niye bu kadar salak enayi gibi döndüm? E zaten burada değil miydik? Of, beynim gitti ya. Az önce böyle geldim zaten. Tamam, böyle nasıl çekiyoruz biz? Motor nasıl duruyordu az önce?
Bu tarafa doğru.
Nasıl yani?
Şöyle doğru duruyordu. Egzoz bu tarafa. Yok zaten böyle.
Ha tamam, böyle değil mi? Aklım çıktı kanka. Şimdi arkadaşlar hemen şu ekipmanları bir daha çıkartalım. Bu kameranın hafıza kartı dolmuş. Hemen benim şu hafıza kartını oraya vereyim. Oradan devam edelim. Tiger'ın sesi biraz daha tok. Benim egzozun sesi de fena değil bence. Ama onu da bir videonun sonunda dinletelim hani. Hangisi daha güzel? Bosch mu güzel? Tiger mı güzel? SC mi güzel? Aşağıya yorumlara yazarsanız sevinirim fikirlerinizi. Bu direkt çıkacak lan zaten.
Evet, çekeceksin gelecek. Sıcak değil, abartma. O kadar olamaz.
Motor gitmesin de. Aa!
Kanka sağ sol yapsana, sağ sol. Böyle.
Pay mı var?
Ağzını kapat, sesini kes. Sen bir yardımcısın. Seni aşağılamak istemiyorum.
Yapayım mı?
Kanka sen yap.
<laughs> Al. Kanka bak, yapman gereken tek şey şu.
Heh.
Olmuyormuş lan.
Ya paşam.
Niye dönmüyor? Kaynamış bu.
Ya.
Tamam kardeşim.
Heh.
Güçlü olmak lazım.
Heh. Ne oldu? Hadi. Hadi. Tamam ver ben yapayım istiyorsan.
Geliyor işte.
Şu an çok kolay bu.
Allah Allah. <laughs>
Aynen öyle yapacaksın. Ha, bu kadar basit ya. Oğlum bu İzmir'in havası da ne kadar değişik bir hava ya. Güneş açtı. Hava durumu 2'de fırtına gelecek diyordu.
Fırtına değil. Güneş açacaktır işte. İzmir'dekiler şaşırıyor. Geldi.
Rahatsızlık kime rahatsızlık vereceğiz? Dağdaki tavşana mı?
Orman ya oğlum.
Tavşan da, tilki de, kurt da egzoz sesi dinlesin. Ne zaman duydular ki böyle egzoz sesi? Dinlesinler mis gibi. Güneş açtı, çok güzel bu arada. Abi basayım mı?
Bas.
Burada bastık ama birinci viteste bastık. Bence çok bir şey anlaşılmadı. Şöyle bir 3-4 atalım. Bu tapagaz hali nasıl geliyor onu anlayalım. Bak şimdi kurt kocayınca, samanlık şey olunca, kurtlar dağdan inince
Kışın yediği karı ayazı kurdun.
kurtlar haddini bilsin. Hadi eyvallah. Kıyamet, kıyamet.
Yani bana soracak olursanız
Sana soran oldu mu ibiş?
SC egzozdan pek bir farkı yok şu an. Sözümü geri aldım. Deli dehşet bağırıyor. <laughs> Bu ne oğlum? Hayatta böyle sürülmez bu arada. Serseriler be. Geliyorlar, şey yapıyorlar, tripod düşüyordu.
Telefonum da sende. Ben yukarıda kaza yapsam, bir şey yapsam, motor düşse, kolum bacağım kırılsa, başım dönse, beynim aksa, bayılsam etsem nasıl geleceksin yukarıya bu kadar eşyayı bırakıp yürüyerek?
Koşa koşa geleceğim kanka. Yürümeyeceğim.
Ya telefon da önemli kanka. Bunu da dinledik. Şöyle son bir kez basıyorum marşa. Patlatacak kadar patlatıyorum artık. Bunu çıkardım bence değil mi egzozun?
Bir zahmet yani, öyle düşünmen hoşuma gitti. Yeter! Kulağım!
Tamam, benim de var ya bir şey diyeyim mi? Sabah duşa girmiştim, kulağımda sular mular hepsi şu an fışkırdı böyle. Felaket. Arkadaşlar ya duyduğunuz sesler böyle. Ne kaldı ama? SC kaldı kanka.
SC ile geçmedim.
SC'yi takacağız daha. Ver bana parçaları, şunları ver. Takamayabiliriz ama. Vidası nerede bir de?
Sen çıkardın.
Şimdi bak. Sen çıkardın ben, o ayıp oluyor şimdi kanka.
Sen çıkardın ama. <laughs>
Bak o ayıp oluyor.
Yarın buradan üzülerek gidersiniz.
Yok.
Cebine bak.
Yok.
Vermişimdir kanka.
Yok lan.
Oğlum nereye çıkaracağım? Nerede çıkardık biz? Şurada mı çıkardık?
Bunu köşeye möşeye bir yerlere atmışındır.
Kanka bulamazsak egzoz takamıyoruz.
Buldum. Köşeye atmışsın işte abi bak. Bütün aletler burada.
Ha evet, ben koydum lan onu galiba. Adamsın. Bir an var ya böyle gideceğiz sandım eve. İlk olarak
Oda sıcaklığındaki 250 gram margarin.
bir adet yayımız. Bir adet. Nasıl yapacağız kanka bunu?
Sen söktüğünü hatırlamıyor musun?
Hayır.
O demir arkaya gelecek.
Tamam.
Denk getir.
Benim acıdı.
Döndürerek yapman lazım.
Döndürerek yapman lazım diyorsun da.
Sen mi farkındasın yani sadece?
Lan.
Kolay olsa herkes yapardı kardeşim.
Kanka bu.
Tamam öyle oldu o. Onu eğdirerek takıyorduk kanka.
Tam bu açık kaldı bura.
Emin misin?
Oğlum nasıl lan? Oğlum sen bastırırken boruyu da mı götürdün acaba ileriye?
Besinin şeyiymiş sende de abart.
E kanka ne kadar burada kalacak bu işte böyle.
Tamam öyle zaten. O şeyin Tiger'ın çiziği oğlum, ona bakma.
Öyle mi?
Evet.
He.
Öğreniyorsun ha. Çırağım ol benim yakında.
Dayı.
Ayıp oluyor ya.
<laughs> İşte 13 anahtar getirseydin her şey daha kolay olabilirdi.
Motoru ben süreyim. Egzozu ben sökeyim. Videoyu ben yapayım. Onu bunu ben yapayım. Sen ne yapıyorsun? Bir kameramanlık yapıyorsun.
Kolay mı oğlum?
Tek iş yapıyorsun. Gel şunu sen yap.
Sen motorla oraya buraya giderken ben koşturuyordum la.
Yürüdün, kameramanlık yap. Ne yaptın başka? Elini cebine sokmuşum. Burada duruyorsun, beni izliyorsun.
Duracağım tabii oğlum.
Elim kolum acıdı kanka.
Kanka yalama yapma yeter. Sıksın yeter. Zaten açmaz o titreşimden falan. Ne yapıyorsun oğlum?
Alama yap.
Öf.
Arada geliyor böyle kanka. Benim telefonum çalıyor.
Telefonun çalıyor.
Oo. Kim?
Milletvekili. Alo.
Anneni mi aradın? Ben annenin sekreterliğini yapıyorum.
Adam buraya geldi. Sivil polis var.
Aynen, sivil olabilir, geçmiş olsun. Kanka geçmiş olsun, ceza yiyoruz.
Bize gelseydi burada dururdu kanka bence. Kanka kavga çıkarsa biz sporcuyuz.
Bir kişi değil mi oğlum zaten? İki kişi alırız.
Yani kavga çıkmaz kanka.
Sen tut, ben vururum.
Dayı komik değil.
Sağ olun. Nerede tanıdınız?
Nereden?
Doğru tanıdınız.
Selam verebilir miyim?
Verebilirsin. Video sıkıntı olmayacaksa.
Sıkıntı yok ya. Bölmeyeyim isterseniz ama.
Gelebilirsin, sıkıntı yok. Bizi kavga etmeye geldiler falan diye düşündük.
Ha yok.
Şey hemen.
Şikayet.
Ben de motorcuyum da.
Merhaba.
Ama
Merhaba.
Merhaba.
Merhaba, ben de kameraman.
nasılsınız?
İyi, sen nasılsın?
Ben bir davarım.
Siz nasılsınız?
İyi ben de.
İyiyiz.
Yardım etmeye geldiniz değil mi?
Nereye gidiyorsunuz siz öyle ya?
Edelim, sıkıntı yok.
Tabii, evet. Hemen ver aletleri.
Tamam.
Çok çok anlarım ya. Ne yapıyordunuz?
Egzoz takmaya çalışıyorum.
Egzoz takmaya çalışıyorsun.
Yapabileceksen buyur.
Edelim, sıkıntı yok.
Seni çekiyor. Hadi hadi. Siz nereye gidiyorsunuz böyle?
Yukarı gezeceğiz. Yeni geldim.
Benim burada yurdum var da.
Yurtta oraya, burada yaşıyor.
Ha, gezecek ne var ki yukarıda?
Ben
Dağ, tepe.
Manzara manzara.
ilk kez görüyorum Manisa'dan.
Çünkü ben de şey demiştim buraya, kimse gelmez demiştim, ilk gelen sen oldun. Bunu sen yap ya, ben yapmayacağım artık.
Bundan işte ben çok istiyorum bundan.
Bitti zaten oğlum. Direkt çekeceğim.
Yok, sen ayarlayacaksın.
Sizi rahatsız etmeyelim o zaman, gidelim.
Tamamdır, görüşürüz, kendine iyi bak. Ne yapıyorsun?
Şunu takmaya çalışıyorum ama zorlanıyorum. Kanka hemen taktın ya. Çok iyisin ha.
İzle ve öğren kardeşim.
Üf. Temiz oldu.
Bu niye böyle oldu lan? Bu kadar gevşek miymiş bu? Böyle olmaması lazım bunun.
Niye?
Şimdi mesela ellerim bunu.
Ya öyle olmasının nedeni ne biliyor musun? Daha çok içine sokturdun. Daha önce daha iç şeydeymiş. Yapamazsın onu. Sıktık ya.
Tamam gidelim hadi ya. Elim kolum bacağım ağrıdı. Gel kanka şöyle bir son bir kez motorun şu anki sesini dinleyelim.
Yıllardır Samet böyle kullanıyordu.
Aynen 3 yıldır böyle. Başka oğlum bu ya.
Bence Tiger daha güzeldi ama sen bilirsin.
Ya Tiger'ın sesi çok çıkıyor kanka da. Bu başka ya. SC başka.
Keşke o alevi kamerada görse.
Akşam yaptığımızda gözüküyor ya, sıkıntı yok. Yani Instagram'dan arkadaşlar takip ediyorsanız da oradan ara ara storyler patlatıyoruz. Şey yaparsanız oradan da gece alevlerini görebilirsiniz. Yine kontağı açık bıraktık ya.
Ha, bir şey kalmadı. Sen geleceksin, ben de yürüyeceğim. Hani ne yapıyorsun bu videoda, ne yaptın dersen ben yürüyorum. Yürüyorum. Bak şimdi de koşuyorum. Ne yapıyorsun? Düşeceksin şimdi. Yeter. Ben daha ne yapayım ya?
İmparator.
Evet arkadaşlar, durumlar böyleydi. Tiger'ın da sesini duydunuz, SC'nin de sesini duydunuz. Kıyamet hali olarak hiç egzozsuz halinde, katalizör iptal halinde sesini duydunuz. Aşağıya yorumlara hangisini beğendiyseniz yazarsanız sevinirim. Bugünlük bu kadar olsun. Videoyu beğenmeyi, paylaşmayı, kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.